Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta üstümüzü koruyacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar, gelsinler. Burada zombiler geliyor arkadaşlar. Birkaç tane silah koyuyoruz onları koyup vurmak için. Allah şeyler geldi. İşte bunları vurup böyle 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 hızlı hızlı öldürmemiz lazım. Allah'ım inşallah hepsini öldürebiliriz. Yalnız ben bu oyunu nasıl yaptığımı hatırlamıyorum. Hemen vuralım şunları. Öyle gidin buradan. <laughs> Gidin buradan gidin. Arkadaşlar bu arada videoları beğeniyorsunuz. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Ahmet Dayı da izliyoruz mu lan? Ahmet Dayı da video atmaya başladı arkadaşlar. Lütfen Ahmet Dayı'yı da izleyin. Ahmet Dayı, Ahmet Dayı bugün gelmedi Ahmet Dayı. Ben gel dedim, beraber video çekelim dedim. Gelmeyeceğim ben. Eee yaptı. O yüzden beraber onunla video çekemedik. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. O zaman yarına bir güzelinden Brainrot çalma videosu gelir. Hadi bakalım şimdi başlayalım. Hadi lan git git uzak dur. Oha bu ne dev bu. Neyse boşver, biz kendi şeylerimizi öldürelim. Oha adama dev gelmiş arkadaşlar. yirmi beş sene yirmi beş kere böyle düşmanlar gelecekmiş arkadaşlar. Nasıl şey yapacağız biz bunları bitireceğiz? Neyse otomatik vuruyor mu lan yoksa? İnşallah otomatik vuruyordur bakayım. Yok biz vurmuyoruz otomatik. Biz böyle elimizle vurmamız lazım. Hadi gidin gidin buradan. Gidin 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 gidin. Ah lan burada ücretsiz bir şeyler yazıyor. Neymiş bu? Oo. Hayır. <laughs> Hayır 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 dur dur dur. Hayır lan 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 lan. Lan adamlarla oynayacağız diye ben neredeyse ölüyorduk. Hayır hayır öldürme öldürme bizi öldürme bizi. Git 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 git. Hayır aa kırdı. Hayır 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 hayır. Lütfen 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 lütfen. Oh, oh, öldü. Ne öldü mü? Ne oldu? Ha bir dakika. Bir dakika arkadaşlar ne oldu? Öldürdüler bizi. Bunu daha da güçlendirmemiz lazım arkadaşlar. O zaman mağazadan biz daha güzel böyle şeyler alalım. Hemen bakalım şimdi burada ne varmış. Hayır en iyi hazır yazıyordu. Bedava değilmiş demek ki. Neyse şöyle bir dört yapalım. Kaç paramız oldu? üç ton paramız oldu. Boya hayır boyamayacağım hiçbir yere dur. Heh silah. Bunu da alalım böyle. Buraya koyalım. Yo niye koyamıyoruz bunu? Yumruk mu atacağız? Hop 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 bu da güzelmiş. Bir build ha. Hepsini temizle tamam. E bir dakika nereden şey yapıyorduk? Mağaza yap. Mağazadan silah alalım böyle güzelinden. Ahşap kutu sıradan demir kutu nadir yüz dolar. Hmm, bunu alabiliyor sanırım. Tamam aldık. E nerede şimdi demir kutu? E, e demir kutu nerede arkadaşlar? Dolandırıldık mı ya? Neredesin? Bir dakika. Heh burada tamam. Göremiyorum diyor. Aha burada. Ne diyor? on dakika sonra gelecek diyor. Tamam kanka on dakika sonra gelsin. Bekleriz, bir sıkıntı yok bize. Şimdi başka ne alabiliyoruz on dakika boyunca? Ulan bizim silah koymamız lazım yere. Ay etkinliği şunlardan. Ay on paramıza on paya bir şey alınıyor mu? Alınmıyor. Hmm, bakalım buradan neler var. Bunları çalamıyoruz değil mi? Tüh. Bakalım başka neler var. Oo gold diyor, hazır diyor. Oha adamın arkadaşlar adamın üstüne bakın ne kadar güzel yapmış burayı ya. Bizdeki çok kötü. Neyse sıkıntı yok. Hazır olanı da alamıyoruz ki gold crate'i. Yani çok pahalı bu. Şimdi ne yapabiliriz buralara? Bunlar da böyle oldu. Bunların yerini değiştirsek mi öyle arkadaşlar? Ne yapsak bunları? Bu taş, bu sil. Hayır. Ah tamam buraya koyduk lan. Hepsini temizle. Hayır. Bir dakika şimdi. Bunu da aldık buraya. Bunların hepsini buraya koyalım arkadaşlar o zaman. Öyle bir alana. Aynen zaten herkes buradan geliyor. Tam böyle şu açıdan. Hepsi böyle yan yana oldu mu hepsi çok güzel temizler bunları. Şimdi aldık bunu da yanına böyle şuraya koyduk. Bunu da aldık. Şimdi buraya koyduk. Oh tamam. Neyse hazırsa başlayalım o zaman. Hadi bakalım inşallah ölmeyiz arkadaşlar. Dua edin. Allah bu ne güçlü bu. Neyse bu bunları bir tık daha öne alabiliriz arkadaşlar. Çünkü çok az vuruyor. Oha baksanız on iki para geldi buradan. Hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Ölün lan ölün lan ölün lan. Alan böyle daha mı iyi oldu daha mı kötü oldu anlayamadım ama. Aa bir dakika lan. Bunlar ne kadar yakındaysa silahlarımız yok mu ediyorlar? Aa hemen bir dalgada temizleyelim o zaman. Şunu da yirmi yapalım. Olmadı. yirmi yapmamız lazım bunu. Hadi bakalım. Hadi adam. Hadi hadi bastık koçum. Oh çok güzel çok çok çok. Hadi bakalım başka ne var? Ücretsiz bir şeyler diyor. Oh, oh vur şuna vur vur. Oh oh oh. Oh. Ulan bunlar ölmüyor.
Ücretsiz alamıyorsun. Neyse boş ver. Hadi devam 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 devam. Devam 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 devam. Oo, arkadaşlar umarım base'imize saldırıp yok etmezler. Bakın burada da var bir tane çünkü arbaletimiz. Biz de vuralım şöyle. Oh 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 oh. Hadi hadi gidin buradan. Bunların da canı az kaldı ha. Kaç oldu? sekiz yirmi beş dalga kadar dayanamayız biz. Çok güçlü geliyor bunlar. Base'imizi yükseltmemiz lazım arkadaşlar. Demir kutunun olmasına da çok süre var. Ölen. Aha bu da geldi. Tek, tek arbaletle kendimizi idare edeceğiz arkadaşlar. O zaman yapacak hiçbir şey yok. Şunları böyle hızlıca öldürelim. Diğer arbalette buna vursun. Vur bakalım ona. Vur. Oh tamam, base'teki de vurdu. Çok güzel. Aa bu M C vurmamız lazım. Büyücüler çok güçlü arkadaşlar. Aa lütfen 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 lütfen. Hayır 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 hayır. Hayır vallahi aha alamadık arkadaşlar. Öleceğiz büyük ihtimalle. Hadi bakalım hadi bakalım. Abi, öldüremedik lan. Hayır, öldüremeyin beni. Öldüremeyin beni. Aa arkadaşlar bu bizi öldürebilir. Vallahi vurdu ona. Bakıyorum vuruyorum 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 vuruyorum. Vay, bu sefer öleceğiz arkadaşlar. Ben şöyle durduralım. Tamam en azından paramız bizde kaldı durdurunca. Oh çok iyi oldu. Şimdi ne diyor? iki yüz elli para diyor. Yine, ulan yeni para hiçbir şey alamıyoruz mu? <laughs> Niye böyle bu oyun? Şimdi bakalım başka neler var. Mağazalar ee, çok pahalı ya. Bunlar her şey çok pahalı ya. Mağazaya gidelim. Silahlar, balık, bloklar mı? Blok alabiliyoruz mu? Hmm. Bakalım ne var? Turret var. Nadir. Bir tane turret alalım o zaman. Bir tane birazdan. O metal demirler double shot. Neyse arkadaşlar o zaman hızlıca paramızı biriktirelim hemen. Evet, temelimize gidelim. Hemen böyle üç yüz yapalım payımızı. Payı. Oha ne oldu? Ne oluyor lan? Bir anda hava değişti. Ne oldu? Niye böyle oldu? Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Hemen vuralım. üç yüz yapalım parayı. Çabuk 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 çabuk. Ölün lan ölün lan. Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum. Gel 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 ben vurayım bunları önden önde. Arkadaşlar siz de vurun. İşte arbaletler vurun lan. Tamam. Ben birazcık daha önce duracağım. Kendimi feda edeceğim bunlar şey yapabilsin diye. Daha hızlı şey yapabilsin diye. Lan öl. Heh tamam. Hadi bakalım yam yam yam. Hadi gidin artık ya. Niye ölmüyorsunuz? Çok fazla adam var ya. Arkadaşlar niye böyle oluyor bunlar? Niye ölmüyor ya? Bu arada arkadaşlar abone oldunuz mu? Aa kılıcım nerede? Arkadaşlar kılıcım yok olmuş, gördünüz mü? Demek ki bu canavarlarla savaşırken kılıcımı da aldılar. Kılıcım olsa daha çok vurdum ben de. Neyse bakalım devam edelim kaldığımız yerden. Hadi öl öl sen de öl sen de git sen de git sen de git sen de git. Hop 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 hop. Tamam. Hadi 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 hadi. Oo bu artık güçlendik arkadaşlar. Nasıl güçlendik bu kadar? Demek ki ben öndeyim de. Bakın bunlar yok olmayınca önümüzdeki silahlar demek ki daha güçlü vuruyoruz. Onlara böyle elimizden geldiğince vurmak lazım ama bunlara da vurulmuyor ki. Hayır hayır. Silahlarımdan uzak durun size hain yaratıklar. Hadi aa meşler geldi arkadaşlar. Aha bunlara önden öne önden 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 vurmamız lazım. Bakalım bizim silahlarımız tutabilecek mi onları? Tutamıyorlar gibi, tutamıyorlar gibi, tutamıyorlar gibi, tutamıyorlar gibi. Her an durdurabilirim, her an durdurabilirim oyunu. Lütfen silahlarıma vurmayın arkadaşlar. Hayır. Tamam durduk. İyi tamam. Oh sakiniz tamam arkadaşlar. Şimdi gidelim mağazaya da. Üzerinden şey alalım. Turet alalım. Arkadaşım kaçıl oradan. Heh. iki yüz elli dolar, üç yüz dolar, yedi yüz dolar. O çok fazla. Bundan aldım bir tane. Bir tane de crossbow alalım bir tane daha. Aynen. Hadi gidelim şimdi. Yam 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 yam. Şimdi bir yaptık. Evet. Of şuna bak çok güzel. Bunu bunların arkasına koyalım değil mi? Bence tam buraya koyalım arkadaşlar. Tamam güzel oldu. Şimdi bunları da alalım. Bir tanesini de böyle öne koyalım. Öndeki hepsine vursun yandan. Hatta şöyle yandan vursun bu. Yok lan tam böyle ortadan vursun. Evet ortada bir tane savunmamız olsun. Hadi bakalım şimdi nasıl olacak. Ee, mağaza yapalım. Hayır bir tane daha crossbow mu alsak? Evet bir tane daha alalım ya. Ne kadar fazla o kadar iyi arkadaşlar. Üç tane mi kaldı? He bunlar da sınırlıymış bak. Şunun yanında da savunmaları olarak dursun bunlar arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman başlayalım bir tane daha savaşa. Yam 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 yam. Bakalım ne yapacak? Bunu çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu nasıl vuruş yapacak diye. Bakalım izleyelim, biz vurmayalım arkadaşlar o yüzden. Şu yandakilere vurabiliriz belki biraz. Oo bu iyi vuruyor gibi lan sanki. Ne diyoruz arkadaşlar? Vallahi deşiyor onlara ha.
Vurdu mu? Oo bu. E, lazer atıyor bu da. Tamam ya, güzel. İyi, artık o zaman bu dalgayı bitirebiliriz gibi geldi ben ya. Yeterince güçlendiğimizi düşünüyorum. Ne diyorsunuz siz bu konu hakkında? Fikirleriniz neler? E, yazın yorumlara, tamam mı? Hadi bakalım. Haydi bakalım. İyi hadi hadi. Hadi artık hadi artık. Hop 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 hop. Ölün bakalım gençler. Hadi artık hop. Evet arkadaşlar, Brain çalma oyunu biraz sıktı beni. O yüzden bunları oynuyorum ama ona da devam edeceğiz söz verdiğim gibi. Kaldığımız yerden güzel şekilde. Oğlum yorum girin lan. Ha, girin lan. Tamam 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 tamam. Gidiyorlar gidiyorlar. Hop gidiyorlar gidip gidiverdiler gidiverdiler. Hadi bakalım devam ki. Kaldığımız yerden. Oy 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 ne oluyor? Hepsi arkadaşlar hepsini dağıtıyor. Bizim vurmamıza bile gerek yok bence artık ya. Artık bizim vurmamıza bile gerek yok bence. Bizim şeylerimiz otomatik vuruyor. Hayır ne oldu? Niye bu kadar şey oldu? <laughs> Hadi. Neyse. Neyse arkadaşlar yine iyi idare ediyoruz. Kaç oldu? Dalga on bir. yirmi beşe kadar gidemedik ama olsun. Tüm silahları yok ettiler. Baksanıza, neyse durduralım bir kendimizi böyle. Bunları daha iyi şey yapmamız lazım. Sıralamamız lazım arkadaşlar. Ben mağazaya gidelim. Mağazada neler var? Savunma bloklar. Ana normal blok da mı koyabiliyoruz? Ulan çok iyi o zaman. O zaman ne yapalım? üç tane. Bunlardan birkaç tane koysak. üç, dört, beş, altı. Tamam. Hadi bakalım şimdi gidelim temelimize. Şimdi ilk önce şeylerden başlayalım arkadaşlar. Heh, bunlardan başlayalım. Şimdi şöyle kapatalım şurayı komple. Ne diyorsunuz? Böyle bu kısımda çok geliyorlar. Sonra alalım burayı da böyle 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 böyle. Bakalım böyle savunabileceğiz mi? Atlayamazlarsa güzel olur. Hadi savaşalım hemen. Ee, aa kırıyorlar lan. Ulan hiç mantıklı olmadı bunları kırmaları. Demek ki birazcık daha şöyle çekebiliriz arkadaşlar. Ama bizimkiler de vuramıyor. E, bu bunları sadece geciktiriyor arkadaşlar. Anladım. Çok da bir işe yaramıyor yani. Bizim ileriki seviyeler için düz böyle savunma ihtiyacımız var. Acaba blokların hepsini temizlesek, bizim arbaletleri de blokların üstüne koysak onlar vuramaz o zaman. Yani evet öyle olunca da hepsini öldürürüz. İkişer tane koysak vuramazlar bence. Ne diyorsunuz? Öyle mi yapalım şimdi? Öyle deneyelim bakalım. Hadi şimdi bir savaşalım, püskürtelim. Bir kere de öyle deneyelim. Bence öyle yaparsak oyun biter. Güzel para kasıyoruz bu arada. Nyam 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 nyam. Oğlum vurma lan bloğuma. Vurma. Siz de vurmayın lan silahlarıma. Hadi ölün bakalım. Toks. Hepsine vuracağız biz de böyle. Silahlarımıza yardım edeceğiz arkadaşlar. Lan dur hayır. Tamam yanlışlıkla gittik ya. Yanlışlıkla menüyü açtık ya. Baksana da bloklarımız kalmadı hiç. Böyle arkadan biz vuralım arkadaşlar o hainlere. Oğlum vurma lan bloğuma. Sen de yürü git yanımdan. Heh, hadi devam devam devam. Kaldığımız yerden devam. Hadi, hadi bakalım. Haydi bakalım. Hadi oğlum. Heh, arkadaşlar bakın bu sihirbazlar geldi. Bunlar çok güçlü. Asıl sıkıntıyı bunlar yaşatıyor bize zaten. Vurulmuyor bunlara. Baksana da şuna. Neyse Allah'tan öldürebildik. Bak direkt geliyor lap diye patlatıyor ya. Hiç gözümüzün yaşına bakmıyor. Çok saçma. Neyse durduralım bakalım şimdilik oyunu. Gidelim mağazamıza hemen. Bitirdik hemen şimdi mağazadan gidelim bir güzelinden silah alalım birkaç tane daha. Bakalım beş tane alabilirsin diyor. Bundan hiç alamazsın diyor. Aa niye alamam ben onlardan hiç? Bundan da dört tane turret alabilirsin diyor. Aa altı gold, altı gold daha kasalım arkadaşlar hemen hızlıdan. Hemen temelimize gidelim. Buradan elem gidin lan. Bir tane daha turret alalım o zaman. Aha tamam bitti. Bitirelim. Şimdi mağazadan iki yüz elliye şey alacağız arkadaşlar. Lan dur. Heh, nerede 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 nerede? iki yüz elli nadir. Bunları aldık. Şimdi arkadaşlar bakın ne yapacağız. Bak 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 ne yapacağız şimdi. Temelimize gidelim. Bunları toplayalım şimdi. Top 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 topla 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 topla. Tamam şimdi bunları aldık. Hepsini topladık. Bunları da aldık. Şimdi buraya iki tane yüksek turetimizi koyacağız. İlerip şuraya. Heh, bunlar güçlü olduğu için arkadaşlar bunları koyacağım buraya. Tam böyle bir iki. Tamam. Şimdi buraya da bir böyle sağlam koyalım yere. Aha evet. Şimdi bir tane de burada koyduk. üç oldu. Çok güzel. Şimdi alıyoruz bunları. Bakın bunların çevrelerine. Şöyle bir iki. Heh, bakalım. Hadi, hadi gel bakalım sen de buraya. Heh, dört. Tamam. Şimdi bir tane daha arkadaşlar. Buraya bunun önüne koyup şunları da bunun yanına şöylece sıralıyoruz. Ama evet bir tane fazla oldu. Çünkü buraya da lazım olacak. Şunu da o zaman alalım. Oo ne oluyor? Bir dakika şimdi. Heh, tam buraya.
Ben buraya mı koyacak tam böyle yanına, çok güzel olur böyle değil mi? Evet, düşmez de zaten. Şimdi başlayalım o zaman savaşımıza. Hadi bakalım. Bakalım nasıl olacak. Alan var ya, bunu alıp buraya da koyabilirdik ha. Neyse bir dahaki sefer yaparız artık onu. Bakalım ne yapacak. Hiç vurmayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl oynayacak bizim silahlarımız. Çok merak ediyorum. Ne haber? Ne haber? Ne haber kankicim? Hadi bakalım. Haydi bakalım. Haydi. Haydi. Güzel oldu. Evet arkadaşlar bakın vallahi böyle mantıklıymış ha. Yaklaşmadan vuruyorlar hepsini. Bizim hiç vurmamıza bile gerek kalmıyor. Ama bir tık sanki uzak oldu. Ama olsun, uzak olması daha iyi. Base'e yakınız. Base'e çok fazla güçlü arka tarafı. Buradaki okları buraya doğru çekebiliriz, şeyleri güçlendirirsek yerdekileri. Baksanıza dalga altıya kadar gelecek. Hiçbir şey olmadı. Şimdi asıl şeyim büyücülerde göreceğiz ama arkadaşlar. Büyücüler gelince ne olacak onu çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Lan git buradan artık ya. Git buradan ayak altından. Ne arıyorsun burada? Gider misin buradan? Lütfen. Hadi git artık yanımızdan. Git. Ne istiyorsun bizden? Ne arkadaşlar, o demek ki bizi izliyor. Nasıl yaptığımızı görmek istiyor şu an. Bakalım, aha geldiler büyücüler arkadaşlar. Dalga on. Bu arada dalga onda şimdiye çoktan bitmiştik. Lan oha, nereye vurdunuz? Manyaklar güçlü arkadaşlar bunlar. Aha hadi arkadaşlar, hadi bakalım vuralım. Ben de biraz aşağı ineyim, biraz yardım edeyim bizim silahlarımıza. Bak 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 nereye gidiyor. Neyse Allah'tan oraya gidiyor. Bak havada kaldı. Çok güzel koymuşuz bunları. E bunlar o zaman sürekli havada kalacak yani. Çok mantıklı yapmışız. Güzel. Bunu beğendim. Bunu beğendim. Bunu beğendim. Çok güzel oldu. Böyle havada kalırsa çok güzel olur. Oyunun bug'ını bulduk arkadaşlar. Dalga on üçteyiz. Bakalım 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 bakalım. Bizim orada da üç tane ok var. Onları unutmayalım. O üç tane ok çok iş yapacak biz arkadaşlar. Ben bunun canını azaltayım da diğerleri sıkıntı değil zaten. Heh. Haydi bakalım. Ha, bu başında konu olanlar çok güçlü oluyor ya. Bunlara böyle özel bir silah bulmamız lazım arkadaşlar bence. Birazcık daha paya biriktirelim. Paya biriktirirsek daha iyi olur. Hadi bakalım oklar vurun. Fiu, tamam çok güzel. Çok güzel. Çok güzel yapmışız. Böyle o kadar güzel yapmışız ki. Böyle bunu aa hızlandırabiliyoruz mu? Bunu hızlandırabiliyorsak çok güzel olur. Ulan niye hızlandırdım? Hızlandırdım diye kaybettik oyunu büyük ihtimalle. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. otuz saniye ölüyoruz artık. Şimdi bakalım buradan bir tanesini o zaman alalım. Şöyle şunu şuraya koyalım. Ulan oyunu hızlandırabiliyormuşum hiç söylemiyorsunuz ha gençler. Ayıp ediyor valla. Bunu da aldık. Bunu da buraya koyalım. Ne kadar fazla silah o kadar iyi olur bize biliyorsunuz. Lan dur. Heh tamam geldim. Oley. Bunu buraya koydum. Bakalım şimdi sırada ne var? İyi, çıp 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 çıp. Bakalım ne var sırada. Şimdi çıp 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 bunu aldık. Bunu da alalım buraya. Bir tane daha blok lazım bize. Şu alttaki bloğu aslında temizleyebiliriz ya. Bunu aldık. Tamam. Şunu da böyle ortaya koyduk. Hadi bakalım. Şimdi burada full silah oldu arkadaşlar. Şimdi başlatalım o zaman savaşı. Hadi bakalım. Şöyle şunu iki x yapalım. Bakalım ne kadar gidecek. İki hızlı gelsin dalgalar. Güzel vuruyorlar. Ne oldu lan? Biri bir şey attı buraya. Mayın mı attınız? Ne attınız lan? Niye böyle oluyor? Neyse para kasacağız arkadaşlar böyle. Bunu da otomatik yapalım. Tamam bu kendi kendine şey yapılsın. Kasılsın. Bir dahaki videomuzda çok daha güçlü olur bizim şeylerimiz o yüzden de savunmamız. Hadi bakalım gittiğin yere kadar git oyuncuk. Hadi devam et devam et. Arkadaşlar vallahi hiç bana mısın demiyor ha. Herkese vuruyoruz. Bizim elimizdeki silahın çok bir işi olmuyor zaten. Böyle yalandan gezdiriyoruz onu da. Böyle çok güçlü oldu. Oh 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 baksana nasıl tak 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 vuruyor. Tamam hadi bakalım. Hadi oğlum bitirmeyin hadi kaybetmeyelim. Oo bak bunlar çok sıkıntı arkadaşlar. Bu, bu oha hepsini bir nasıl yıktınız lan? Arkadaşlar bu oyunda hile var. Ama vuruyor hala baksanıza şuna. Nasıl oluyor bu? Lan bu yıktı. Uzak dur bizden. Niye yıktın bizi? Niye patlattın? Yok lan yardım ediyorsun yoksa. Teşekkür ederiz Payagocuğum o zaman. Yardım ediyorsan bize. Demir kutuyu açalım arkadaşlar. Ne çıkacak bakalım demirden. Nadir bir şey çıktı sanırım. Hemen stop yapabiliriz. Paraları kaybetmeyelim. Stop tamam bitirdik arkadaşlar. Ee, bize bir şey çıktı arkadaşlar yerden ama görmedim ben. Oo bu gelmiş. Neymiş bu? Demir mi sıradan mı? Neyse çok önemli değil ne oldu. Hmm, burası tek kaldı diye mi acaba? Bunu yıkınca demek ki altlara da temel koymamız lazım arkadaşlar. O zaman öyle de yaparız şimdi. Bir daha savaşalım. O, o, o nasıl da güzel vuruyorlar vallahi maşallah. O bu da tek vuruyor, tek vuruyor. Kafalarına kafalarına vuruyor vallahi. Demek ki nadir çıktı bize bu. Hadi oğlum ölün. Yok lan tek vurmuyormuş arkadaşlar. seksen vuruyormuşuz ama olsun. Vuruş vuruştur yani. Sonuçta vuruyoruz. Şimdi onlar vururken bakalım biz Mağazadan ne alabiliyoruz? Kaç paraymış almamız gereken şey? yedi yüz elli. Bir tane de bundan aldık bence, alamamışız. Oha, Flame Tower varmış lan. Flame Tower alalım, çok güzel. Hemen stoplattık. Mağazaya gittik. Girdik buraya. Lan durun bakayım kankiler. Heh, nerede Flame Tower'ımız bizim? Onu alamıyoruz tabii. Ona bin beş yüz. Oo arkadaşlar minigun falan var ya, ne kadar güzel. Bunu double turret'ı alalım. İkili vuruş yapıyor bu. Bu blok kendi. Nasıl tükendi? Niye tükendi? Niye böyle oluyor bu oyun ya? E bunlara yok stok. Ha, Robux'u alabiliyoruz. Ulan böyle saçmalık mı olur? Neyse arkadaşlar, bir dahaki oyun için belki gelir ya. Değil mi? Öyle yaparız. Ama çok saçma yani böyle olması. In stock, Gold Crate, Demir Kutu, nadir, efsanevi, mistik. Hmm, bunların birazcık daha para bekleyeceğiz. O zaman şöyle iki tane şunlardan alalım bari. Belki güzel bir şey gelir. Bir tane daha aldık. Tamam. Şimdi gidelim temelimize. Savaş, bir yandan savaşsın bizimkiler. Burada da iki tane demir kutumuz var. Bir dahaki oyunda açmak üzere. Onları da yaptık arkadaşlar. Ee, evet öyle oldu yani. Bir dahaki oyunda videoların devamı gelmesi için abone olun falan filan yapın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.